Herkese merhaba. Madem bu aralar ülkemizdeki en önemli konulardan birisi kentsel dönüşüm, gelin bugün birazcık kentsel dönüşüm nasıl olur, nasıl olmaz onu konuşalım. Kentsel dönüşüm için vatandaşa kulak verdiğimizde çoğunlukla duyduğumuz şey şudur. Bizim binamızda 10 tane daire var. Belediye buraya 15 tane daire yapımına izin verirse biz müteahhite çok fazla para harcamadan bu binamızı yenileyebiliriz denir. Bu noktada belediyelerin bazı durumlarda yaptığı 1-2 katlık imar artışı da kimi zaman yeterli olmayacaktır. Çünkü o binada yeni yapıldığı takdirde ne kadar fazla bağımsız bölüm çıkarsa, müteahhitin satabileceği yer çıkarsa en azından arsa sahipleri daha az masraf yapacaklardır. Tabii ki bu konunun olmasının en önemli sebebi ülkemizdeki ekonomik sıkıntılar. İnsanlar binalarını yenilemek istiyorlar ve yenilemenin maddi karşılığını bulamadıklarından tek çözüm yolunun da müteahhite ekstra bağımsız bölüm, konut, daire, iş yeri çıkması olduğunu düşünüyorlar. Siyasiler de yerel seçimler öncesi bu konunun bir oy kaynağı olduğunu bildiklerinden ya imar artışlarını vaat ediyorlar ya da imar afları, kaçak yapıların affedilmesi gibi durumları gündeme getiriyorlar. Bu noktada imar artışı, daire sayılarının arttırılması gerçekten bir kentsel dönüşüm müdür, değil midir? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi sizin arsanızda 20 daireli bir apartman var ve bunu yenilemek adına burada 30 daireli bir apartman yapılmasını talep ederseniz 20 dairenin, yani 20 ailenin yaşadığı yerde bir yerden sonra 30 aile yaşamaya başlayacaktır. Sizin yan binanızda, önünüzde, arkanızda da her dairenin %50 oranında arttığını düşünürseniz mahallenizdeki nüfus artışının, ilçenizdeki ve ilinizdeki nüfus artışının nasıl olabileceğini tahmin edebilirsiniz. Şimdi İstanbul, Türkiye nüfus ölçümünün %1'ine sahipken Türkiye nüfusunun %20'si İstanbul'da yaşıyor. Nasıl bir oransızlık olduğunu görüyorsunuz. Bunun sebebi tabii ki İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerin bir cazibe merkezi haline gelmesinden kaynaklanıyor. İş olanakları, sosyal olanakların daha çok burada olması Anadolu'nun birçok kesiminden insanları buraya çekiyor. Ama bunun aslında tam tersi bir şekilde yapılması gerekiyor ve kentsel dönüşüme biraz daha üst ölçekte planlamadan başlanması gerekiyor. Biz genelde hep kentsel dönüşümü parsel bazında, uygulama imar planları aşamasında konuşuyoruz ve parselimizdeki emsal haklarının değiştirilmesi o binanın yenilenmesini ve kentsel dönüşüm yapılmasını sağlıyor gibi düşünüyoruz. Bir üst ölçekteki çevre planları, metropoliten planlarla beraber ülke bazında bir plan yapılması gerekiyor. Bu takdirde ne olacak? 10 yıl sonra İstanbul nüfusunun ne olacağı? Eğer belli bir kriteri, belli bir hedefi aşıyorsa başka çekim merkezleri haline getirilebilecek olan Bursa olur, Balıkesir olur, Kocaeli olur. Şehirlerin de geliştirilmesi gerektiğinin planlanması gerekiyor. Oralara belli yatırımlar yapılması, oraların imarlarının arttırılması gerekecektir. Bu sayede de Anadolu'da yaşayan insan kendisini İstanbul'a göç etmek zorunda hissetmeyecek, kendi şehrinde ait olduğunu düşündüğü bölgede yaşamaktan zevk alacaktır. Hem kendi şehrindeki olanaklar, sosyal donatı olanakları, Üniversite olanakları, iş olanakları arttığından dolayı da kendi şehrindeki nüfus belli oranda artacak. Diğer şehirlerin de içinden çıkılamaz hale gelmesinin de önüne geçilmiş olacaktır. Peki bu yapılmadığı takdirde başka neler olacak? İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde biz yakın zamanda yaz aylarında yağmur birkaç ay geç yağdığında barajlardaki doluluk oranını tespit etmeye veya haberdar olmaya çalışıyorduk. Bunun sebebi de tabii ki şehirdeki insan nüfusunun belli bir seviyenin üstüne çıkmasından kaynaklı olarak o nüfusla beraber hem atıkların artması hem de su, enerji gibi sarfiyatların artmasından kaynaklanıyor. Bir nüfus 5 milyon olarak planlandıktan sonra 25 milyon haline gelirse o şehre ne yol dayanır, ne çöp toplanacak alan dayanır, ne de yakınındaki su havzalarındaki kaynaklar dayanır. Dolayısıyla biz şehirlerdeki imar alanlarını arttırırsak ya o mahalledeki, o ilçedeki binaları yukarıya doğru yükselteceğiz ya da yeni imar alanları açacağız. Açılacak imar alanları da tabii ki muhtemelen yeşil alanlar, tarlalar veya orman alanları olması gerekiyor. Bunun ne sıkıntısı var diye düşünebilirsiniz. İnsanlar sağlıklı, güvenli binalarda otursun ama bir yerden sonra insanlar sağlıklı, güvenli binalarda otururken yaşanamaz çevrelerde olduklarını fark edecekler. Çocukların çıkarabilecekleri bir yeşil alanın olmadığı, arabaların yollara sığmadığından kaldırımlara park edildiği, hafta sonu nefes almak için gidebilecekleri bir orman alanının eksikliğini gördükleri takdirde bu kentsel dönüşümün demek ki 10 yıl önce yanlış başladığını anlayacaklar. Kentsel dönüşüm dediğimiz mevzu 1800'lerde sanayi devriminden sonra Amerika ve Avrupa'daki şehirlerin altyapısının yetersiz kalmasından kaynaklanıyor. Çünkü sanayi devrimiyle beraber şehir nüfusları artıyor ve şehirlerin hem altyapısı hem yeşil alanları orada yaşayan insanlara yetersiz olduğundan artık yerel yönetimlerden burada yeni bir plan yapılmasını talep ediyorlar. Yani kendilerine daha fazla açık alan verilmesini istiyorlar. Ve bu yüzden de konut alanları yeniden planlanıyor ve yeşil alanlar, donatı alanları da yeniden planlanıyor. Bu yüzden kentsel dönüşüm başlıyor. Bizim ülkemizdeki kentsel dönüşüm mantığı ise mevcut binanın yıkılıp aynı yere yeniden yeni bir binanın yapılması, sağlam bir binada daha makyajlı sokakların içinde daha fazla nüfusun yaşamasını sağlayacaktır. Bağımsız bölünmüş sayıları arttırıldığı takdirde o daireler birilerine satılacak. Dolayısıyla insanlar o şehirlerde satın alabilecekleri yeni daireler, yeni konutlar buldukça o şehirde yaşamaya, hatta diğer şehirlerden de göç etmeye devam edecektir. Bu noktada tabii ki en önemli konu ekonomik sorun. Devletin vatandaşa binasını yenilemek için daha fazla kredi olanakları sağlaması, inşaat maliyetlerini düşürmek adına belki vergi indirimleri sağlaması gerekiyor. Ve bu kredilerin de ödenebilir olması, belli sabit taksitlerde olması, ödeyemeyecek durumda olanlara da sosyal konutların verilmesi gerekiyor. Bu sosyal konutlar satış amaçlı da olabilir, sosyal kiralık konutlar da olabilir. Herkes daire sahibi olacak diye de bir durum yok. Devlet bu noktada düşük gelir grubundaki insanlara yönelik rezerv alanlarda daha fazla konut yapması gerekiyor. Ama o alanların belli şehirlerde toplanması yerine ülkenin her yerine yayılması bu işi daha kolaylaştıracaktır. Peki yeni binalarımızı belli bir kalitede yaptık. Yeterli mi?
Yine yeterli değil. O binalar yapıldıktan sonra da yerel yönetimin o binaları belli sürelerde kontrol etmesi gerekiyor. Nasıl biz aracımızı 2 yılda bir muayeneye götürüyorsak binaların da 3 yılda bir, 5 yılda bir kontrol edilmesi, ruhsat dışında bir imalat yapılıp yapılmadığının tespit edilmesi gerekiyor. Bina yapılıyor, iskan alınıyor, vatandaş oturuyor. Kimisi balkonunu kapatıyor, kimisi çatısını tamamen kaldırıp yeni bir şekil haline getiriyor. Ama niye? İskan alınmış. Nasıl olsa bundan sonra kimse karışmayacak. Eğer etraftan bir şikayet olmadığı müddetçe belediye gidip de bir binada kontrol yapmıyor. Hatta depremden sonra çokça duyduğumuz işte dükkanlarda kolonların kesilmesi gibi mevzular da eğer belli dönemlerde kontrol edilirse önüne geçilecektir. Çünkü vatandaş bilecek ki 3 sene sonra benim binam baştan aşağı kontrol edilecek. Ben herhangi bir yanlış yaparsam bu mutlaka sökülecek ve bunun cezai bir yaptırımı olacak. Bu noktada başlangıç aşamasında kaliteli projeler yapıp onları kaliteli standartlarda uygulayıp sonrasında da o binanın, o şehrin yaşamı boyunca da kontrol altında tutmak en ideali olacaktır bence. Kentsel dönüşümü parsel bazında değil, şehir bazında, ülke bazında düşünürsek kısa vadedeki küçük problemleri çözmek yerine uzun vadede kalıcı çözümler getirmiş olacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin de bu konudaki yorumlarınız, sorularınız varsa videonun alt kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.